Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Carlos ne oldu lan? Hadi Carlos hadi. Koş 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 koş. Bitirmemiz gereken görev var Carlos.
Carlos, I know we didn't get off to a great start.
Bence de.
Thanks for the save.
Sağ ol kanka.
You saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me.
Bebeğim sendeki bu kıçı ben kurtarırım merak etme.
What matters is that we can get everyone out of the city now.
Yeah.
O biraz zor ya. O biraz zor be hacım ya. Hadi gir şuradan.
What about you?
From the sound of it, I won't be catching the train.
Sebep?
Why not?
No, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me.
Yalnız Carlos'un suratı <laughs> atırsız gibi ya. Yani hiç güzel olmamış remake'e göre. Hele saçı zaten Allah'ım esirgesin. Ha, tamam biraz böyle Portekizli, Brezilyan tarzı bir hava var ama. Şuna baksana. Gelmiyor mu lan? Adam ciddiymiş abi ya. Evet.
Good work.
Kanka Mikhail Zenci.
Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bard.
Hı hı. Nathaniel Bard. Kimmiş lan bu?
This isn't the last ride out of town, right?
Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back.
Vallahi pis işler dönüyor.
All right, I'm not gonna die on you and leave you in a cold, cruel, Carlosless world.
Dur bakalım. Allah kız şu an altına sıçtı resmen.
Okay.
Bir boklar dönüyor da.
You need to find this scientist. His vaccine research could save us all.
Aha.
You see, you're learning.
Vay şerefsiz vay.
The only life that matters is your own.
Aşağılık köpek.
Luck. Let's go.
Sevmedim, gıcık kaptım bu heriften ya. Güle güle Carlos. Seni unutmayacağız. Emekler için var ol.
You don't really think a pencil pusher like Bard is still alive, do you?
I have it done good of it.
Adam profesör oğlum. Kendini şimdi yer altına kilitlemiştir.
Why? Are you worried about teammates? Or something else?
Başka bir şeyleri var ama.
Funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked.
Bu anladı ya.
Don't you think?
Oo.
What was that?
Eyvah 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 eyvah. Ay yok artık. Ay insanların hepsi gitmiş.
This fucker not dead yet!
Just no, they're gone.
Lan amma ağzın bozuk çıktın kızım sen ya. Bu böyle değil daha eskiden.
Nikolai, what are you doing?
It's not after me.
Şerefsiz aşağılık. Ay gitti bizim adam. Vallahi gitti.
Get off my train. Shit bird!
Yazık oldu. Gerçi zaten ölecekti. Öyle ya da böyle.
Well, it's been a while. Subway's got to be clear of the city by now.
Vallahi metro çıktı da. <laughs> Flörtünle.
She's not like that.
Hayır öyle değil. Ne nasıl Carlos?
Buddy.
Seni çakal. Gözün var kızda.
All right, keep your head screwed on, Romeo.
Romeo.
This is the police station.
<laughs> Polis karakolu. Ha.
Looks like a cemetery to me.
Vallahi enteresan bir mezarlık. O kadar çok ölü var ki adamlar üstünü kapatamamış bile. Şuna bak. Vay. Yazık olmuş.
Brad, stop! T!
Oo.
Not you too.
Ay Brad Pitt'im benim. Canım benim. Ne hallere düşmüş.
Sorry.
Ne? Mesela bu sahne. Resident Evil 2'de bu adam ısırılmış halde zaten buluyorsunuz. Ve zombi olmak üzere artık.
Shit, it's locked.
Abi adam orada.
You stay on the door. I got this fucker.
Ben bakarım. Gel lan buraya.
Come get some!
Üzgünüm Brad Pitt. Dans et. Dans et. Oğlum dans et dedik lan. <laughs> Vay mal vay. Öldü. Vay yazık oldu. Neyse.
It's open!
Tamam hadi gir hadi.
Where'd that cop go?
Don't know, don't care. We got a job to do.
Yazık oğlum, öyle deme lan.
If our intel's still worth a damn, then Bard's in the STARS office. Let's find him and take him into custody. Custody? I thought this was a rescue.
Oğlum bir boklar donuyor da.
Carlos, take a look at this.
Ne lan? Ne oldu?
I've located the STARS office. Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets. He knows we'll try to keep him under our thumbs. So this search and rescue mission is really more like find and detain. Right.
Bence de.
Good to know.
Adam bul, yok et, sustur.
I'll open the shutter so you can get through. You stay here and find out what's been going on here at the station.
Tamam. Eyvallah Romeo kanka.
Yeah, if I find anything.
Hadi bakayım nega.
Hey!
Tamam bebeğim, dikkatli olurum.
Yeah. You too, man.
Hadi bakalım. Carlos. Seninle maceramız başlıyor. Carlos.
Gonna need a STARS ID to crack this open.
Eyvah eyvah. İçeride katliam kopuyor. Oo.
What the hell was that thing?
Oo. Namussuz olamaz. Oo, dışarıda bir şey var.
Couldn't have been a zombie.
Bence de. Vay. Gitti lan garip, polise bak. Oo, uf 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 uf. Felaket. Vallahi şuna bak. Freddy'nin kabusu gibi.
It didn't stick around.
Evet, bence de.
Ah, here we go.
Hadi bakayım. Sen bir git hele. Seninle işim yok dostum. Ben büyük patronun peşindeyim. O neydi ya? Öldüm. Ay. Aha. Ay. Lan geber. Licker mıydı bunun ismi? Neydi ya? Ay. Lan bir öl. Aa. Aa, sen nereden çıktın? Of. Roket atarımız olsaydı iyi olurdu. Ya bir git şişko pislik bencil al.
Big, warm RPD welcome.
Vallahi aynen öyle. Güzel karşıladılar seni. Hoş geldin yaptılar sana. Ya abi şuna bir gir hadi. Ne bu? Aman, flash bombası neye yarayacaksa.
T, you copy? There's something real nasty in here.
Cap.
I don't know what it is. Something All right. I'll take a look with the cameras. Watch your six.
Vallahi bence de çok acayip sesler geliyor. Oho! Ortalık kaynıyor, kaynıyor. Var mı lan? Oho, daha geliyorlar. Lan daha da geliyor. Abo. La bir öl. La bir geberin la. La bitin la. Alright. Allah Allah. Lan harbiden zombiymiş. Ölmüyor bunlar ya. Abo. Abi yok. Roket atar almam lazım ben. Bunlar da ölmüyor. Anlaşıldı.
Shit. Locked.
Oho. Burada da mı? Lan patla.
Kind of fucked up shooting cops.
Bence de.
Well, if cameras killed those things, I'd be set.
Vallahi keşke.
Carlos, the STARS office is up ahead.
Evet.
Copy that.
Süper.
Okay. Guess we'll be doing this the explodey way. Better not.
Şu cap'ti galiba. Evet. Tırt. Hiçbir şey yok. Uy. Ödüm koptu lan.
Aha süper. İhtiyacım olan şey. Ay! Ya bu ne la? 7 adamın şerefsizin evladı. 7. Al şunu. DCM miydi? Evet. Ya bir şey çıkmıyor ki abi. Neye yarar? Sen kalktın mı lan? Kalkacak abi. Kesin bak şimdi. Çok böyle. Ay! Ben biliyorum. Ya hayır, böyle bir zombi böyle bir hareket yapabilir mi ya? Ne saçma. Böyle bekliyor beni. Kalkacak adam bilinçsiz bir şekilde kalkar zaten. Aa! Of! Liquor mıdır? Lipir mıdır? Oo! Shit! Ay gitti adam. Ay! Vallahi gırtlağına, gırtlağına sokacaktı elini az daha. Al seni şerefsiz pislik. Nerede bu? Pil alacağız. Kaçtaymış? 104. Pilimizi alalım abi. Duracell pil. Her eve lazım. İnşallah doldurulabilir. Tamam. Ya bir git la. La bir git. Mermi. Bomba işe yapmaz. Biri geldi galiba. Ses var. Aa, Brad değil mi lan bu? Brad kusura bakma kardeş. Evet, DCM girdik zaten. Brad. <laughs> Brad. Aa, ölmüş lan Brad. Vay garibim ben. Evet. Carlos. Tuhaf sesler duyuyorum Carlos. Dikkatli ol. Kıçını kollamaktan yoruldum artık Carlos.
Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Gonna head your way.
Tamam kanka.
Copy that.
Bekliyorum seni.
Hadi bakalım.
Move.
Birazcık ses getirelim. Ulan öyle bomba koyacaksın da orası da sağlam kalacak. De git. Oha. Ay o ne? Oo. O neydi? Vay vay vay. Sıcak su borusu. Bu ne lan? Adam yanmış lan. Derisi kalmış. Kaynak <laughs> suyu gelmiş üstüne.
One at a time, take a number.
Bence de gençler. Ay. Lan nereden gelecekleri belli siz ya.
This is
Oo. Ay kapı da üstüme kapandı lan. Öldü mü lan? Oha. Şaka gibi bu ne? Yuh. Var mı lan daha? Şuna bak ya, dolu. Kaynıyor, kaynıyor. Adamımızı bulduk. Hadi bakayım. Görüşme yapalım.
Dr. Bard.
Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody?
Don't worry, we're gonna get you out of there.
Ulan hep ukala oluyor böyle tipler ha.
Just tell me where you are.
Şuna bak hemen.
I'm trapped in a goddamn hospital surrounded by every kind of abomination.
Oyun dostu ukalasınız oğlum ya.
Look, just send in STARS. They're gonna know what to do.
No, negative. RPD's overrun too.
Dars bitti.
Then figure it out!
<laughs> Adamlar bitirdiler abi.
Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here.
Vay be. Demek ki
I like him already.
hikayeyi böyle bitirselermiş bitebilirmiş aslında da.
Yeah, you would.
O zaman da 3'te biterdi. Bu kadar uzamazdı. 8'e kadar çıktık ya.
We can't turn him over to the company.
Yani biraz bokunu çıkardılar Resident Evil'ın.
That's not our call to make. That's Mikhail's call. I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location.
Vallahi öğren kanka. Ben de şuraya bir dolanayım. Neler var neler yok bakayım.
This'll take some time. Look around, see if you can find anything useful.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sen bak işine. Kart yok ki.
Is that Jill in the front row?
Hangisi lan? Ha şu. Evet. Yerde çöken. Aynen. Çok belli değil ama.
Yeah, what's up? Derailed? Was anyone hurt?
Of. Carlos'un surat ifadesi. Adam bembeyaz oldu be.
Ah, shit.
Vay.
Wait, what?
Gitti.
Jill! Jill, what happened? Jill, come in!
Vallahi Jill gerçekleri anlatıyor galiba ama.
T, I gotta go.
Do what you gotta. I'll take care of
Bence de Carlos. Git kurtar kızı.
Am I the only one who made it? No. No.